Tekneyle geri döndükten sonra bir tuhaflık olduğunu anladım. Bana başka koya gidip geldiğini söyledi.
Özetle olay gecesi sanığın senin teknenle denize açıldığını söylüyorsun, doğru mu?
Evet hakim bey. Özür dilerim.
Sana bir şey yaptı mı Mustafa?
Hayır hayır.
Seni sevdiğini söyledi mi?
Mustafa beni Kerim'e inat olsun diye kaçırdı. Neler düşünüyorsun sen öyle?
Seni sevdiğini söyledi mi?
Biz birbirimizden nefret ediyoruz. Bu böyle.
Tanık Hacer Nalçalı.
Hadi.
Hacer Nalçalı sen misin?
Evet efendim.
Mustafa Nalçalı ile yakınlığın nedir?
Eşim oluyor.
Eşinin Vural Namlı'yı öldürdüğünü sana itiraf ettiğini söylüyorsun. Doğru mu?
Evet. İtiraf etti. Bak bir daha asla o çukura düşmeyeceğim. Tamam, beni pisliklerden, çamurdan kurtardın. Allah razı olsun. Ama bu sefer de bunun için senin kölen olmayacağım Mustafa.
Senin güvendiğin bir şeyler var kesin. Bildiğim Asu gibi konuşmuyorsun.
Sen Aslı'yı ne biliyorsun be, he? Daha adımı bile bilmiyorsun. Ne biliyorsun, ne? Olduğumdan başka ne öğrenmek istedin? Hadi aslanım, hadi. Hadi yoluna.
Dokunma.
Yan yana yolculuk bitti. Geceleri kabuslarla uyanıyordu. Sıçrıyordu hep. Psikolojisi iyice bozulmuştu. Soru sorduğumda sinirleniyordu, bağırıyordu bana. İyice şüphelenmeye başladım ben de. Takip ettim. Vural'ın mezarı başında ağlarken gördüm onu. Orada ne işi olduğunu sorduğumda dayanamadı zaten. Ağlaya ağlaya anlatmaya başladı. Kaza olduğunu söyledi.
Tanık Fatmagül Ilgaz.
Adın soyadın.
Fatmagül Ilgaz. İyileşeceksin. Benim için iyileşeceksin Mustafa. Seni seviyorum. Seni bekledim. Hep bekleyeceğim. Bana Vural'ı gerçekten cezalandırmak istediğini söyledi. Ama yapmadım. Kazayla oldu, bir anda oldu dedi. Ama Kerim'e bilerek, isteyerek ateş ettiğini söyledi. Seni seviyorum. Seni bekledim, bekledim, bekledim. Hep bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim.
Kaza olduğu tanıkların ifadelerinde de yer almakta olup kesinlikle bir taahhüt bulunmadığı, bu nedenle suç niteliğinin değişmesi ihtimali de göz önünde alınarak gerekli değerlendirmenin yapılmasını ve müvekkilimin öncelikle tahliyesini, eğer bu celse karar verilecek ise beraatine karar verilmesini talep ediyorum efendim.
İddia makamı ve tanıklar dinlendi. Savunma makamının savunmasına ilaveten sanığa soruldu. Hakkındaki suçlamaları dinledin. Söyleyecek bir şeyin var mı?
Ben Fatmagül'ü çok sevdim.
Gerekçesi, gerekçeli kararda açıklanacağı üzere sanık Kerim Ilgaz'ın delil durumu, dosya içeriği, tanıkların anlatımları ve diğer lehe hususlar göz önüne alındığında üzerine atılı suçu işlemediği anlaşıldığından beraatine. Sanık Mustafa Nalçalı'nın sanık Vural Namlı'yı Türk Ceza Kanunu'nun seksen altı Taksim dört nolu maddesi gereğince kasten yaralama sonucu adam öldürme suçundan on yıl iki ay. Ayrıca sanık Kerim Ilgaz'ı öldürmeye teşebbüsten dokuz yıl. Mağdure Fatmagül Ilgaz'ın hürriyetini tahdit suçunun sabit olduğunu tespit edildiğinden ayrıca üç yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir.
Fatmagül. Affet beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.